Test kırk altı soru beşe bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? A B C dik üçgen, B C C A'ya dik. A B D açısı, E B D açısı ve F A C açısı birbirine eşit. E C'yi üç santim vermiş, A E'yi de beş santim vermiş. Şimdi öncelikle arkadaşlar açıortaydan bakacak olursak, bakın B E açıortay, ayaklar beşe üç olduğu için kollar da bakın burası beş K ise burasının olması lazım üç K. Dolayısıyla burada özel üçgenden K kaç gelecektir arkadaşlar? iki. Yani aslında altı, sekiz, on üçgeni olacaktır. Peki şuradaki açıya beta dersek bakın A D E açısı alfa artı beta olacaktır. İki iç açının toplamı bir dış açısından B E C açısı iki alfa artı beta olacaktır. Aynı zamanda A B F üçgeninde bakın buradaki dış açı da yine iki alfa artı beta olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bakın A F C üçgeni ile B E C üçgeni birbirine benzerdir. O zaman ne diyeceğiz? A F C üçgeninde alfanın karşısında x var. B E C üçgeninde alfanın karşısında üç var. Eşittir. A F C üçgeninde iki alfa artı beta'nın karşısında sekiz var. B E C üçgeninde iki alfa artı beta'nın karşısında altı var. Arkadaşlar buradan x kaç gelecektir? dört. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.